Gazetede resmini gördüğüm zaman ilk bakışta fark edemediğim bir şey oldu. O da bu kadar güzel olduğun. Dur bir dakika. yirmi beşinci yıl dönümümüz olması beni yaşlı biri yapmaz hayatım, öyle değil mi?
E, hayır. Ama siz Komutan Singh'in eşisiniz. Bu yüzden size saygılı davranmam lazım.
Buna hiç gerek yok canım. Otur. Hadi Paro, bana Rudra ile nasıl tanıştığınızı anlat. Çok merak ediyorum.
Benim hayatımı kurtarmıştı. Tanışmamız bu şekilde oldu.
Eminim Rudra sana o saniye aşık olmuştur, değil mi Rudra? Ne cevap vereceğin çok önemli değil. Sana takılmak her zaman çok eğlenceli. Parvati biliyor musun canım? Ben de senin bu kocanı B S D'ye katıldığı ilk günden beri tanıyorum. Hep kaya gibi dimdik ve taş gibi sağlam durur. Ama biraz takılınca o yüzü küçük bir kırmızı tuğlaya dönüyor.
Siz Rajasthanlı mısınız?
Evet, tam olarak Tejbur'danım.
Öyle mi? O zaman hemşeri sayılırız. Ben de bir purluyum.
Öyle mi? Bir purdaki dikiş nakış işçiliğinin üzerine yoktur. Tabii başka bir sürü şeyleri de meşhur. En çok da Hint hurmaları galiba.
Onları tuzla yiyoruz. Üzerine tuz serpince öyle lezzetli oluyorlar ki.
Aa, dur anlatma, canım isteyecek. Bakın çay geldi.
E, sen, sen şeker kullanmazsın.
Bu senin. Sen de süt kullanmazsın.
O daha önce çayı hiç bu şekilde demlemedi de özür dilerim.
Ne dersen de çok romantiksin Rudra. Hadi çıkın da artık parti için hazırlanın. Bu arada Paro, nasıl bir şey giyeceksin?
Kalkalım.
İzninizle.
Bu çocuk tam bir... Herhalde hayatı boyunca evlenmeyecek diyordum. Ama ne kadar tatlı ve utangaç bir kız bulmuş.
Çay için teşekkür ederim.
Bana gösterdiğin o elbise gerçekten müthişti. Bugün mutlaka giy.
Ah, teşekkür ederim.
Hem yeni aldığın çantayla da tam uyar.
Büyük olanla mı?
Evet.
Çok doğru. Şuna bak. Bu basit kızı kim davet etti acaba?
Sana bir şey söyleyeceğim. Yeni bir yerdeyiz. İnsanlarını tanımadığım bir yerde. Yani kendini tuhaf hissedebilirsin. O yüzden sen burada kal istersen. Aşağıda hem herkes birbiriyle muhabbette hem de kimseyi tanımıyorsun. Belki de hoşlanmazsın.
E tamam. Gelmem o zaman.
Ya ondan değil de Bayan Gitanjali bir sürü soru sormaya başladı. Eminim diğerleri de soracaklar. O yüzden diyorum bence sen...
Binbaşı. Dedim ya gelmeyeceğim. Üstelik sen burayı iyi tanıyorsun. Kendine göre haklısın. Ben burada oturup beklerim.
<clears throat> Eğer acıkır bir şey yemek istersen, bak telefon şurada. Dokuza bas, ne istersen söyle getirirler. Bir de uyurken lambayı açık bırak. O zaman korkmazsın. Ben aşağıdayım.
Ablam çantama Hint hurması koyduğunu söylemişti. Çok açgözlüyüm. Bu bayan Gitanjali için. Giderken ona vereceğim. Kim o?
Ben Gitanjali, komutanın eşiyim. Parvati, baloya neden gelmiyorsun?
E, Rudra indi.
Ama neden onunla gelmedin?
Ben ne yazık ki gelemeyeceğim.
Sen gelmiyorsan ben de gitmem o zaman.
Hayır, lütfen böyle yapmayın. Bu sizin yıl dönümünüz. Ben e, kendimi pek iyi hissetmiyorum da o yüzden istemedim.
O zaman benim burada kalıp seninle yakından ilgilenmem gerekir.
Ama sizin baloda olmanız gerekiyor.
O zaman Rudra gelsin buraya. O Rudra'yı komutanına şikayet edeyim de görsün.
Hayır, lütfen bunu yapmayın. İşi yüzünden son zamanlarda çok gerildi zaten.
Tamam, peki öyle olsun. Ama bir şartla sen de lütfen bana gerçeği söyle. Aşağı inmeni Rudra mı istemedi? Burada bekle, hemen geleceğim.
Ama nereye gidiyorsunuz? Aşağıda olmanız gerekiyor. Baloda herkes sizi bekliyordur.
Aşağıdaki davet benim için, bunun farkındayım. Ama bu gece senin için de çok özel değil mi? Eğer beni durdurmaya çalışırsan komutana seni de şikayet ederim o zaman.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।